Herkese merhabalar. Yeni bir Yurt Dışı Piyasalar YouTube yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayında iki bin yirmi beş senesi için beğendiğimiz yirmi hissenin üzerinden geçeceğiz ve endekse yönelik beklentilerimizi de paylaşacağız. iki bin yirmi beş senesi yeni belirsizliklerle ve risklerle geliyor. Dolayısıyla bu sene biraz daha dikkatli olacağımız, hisse ve sektör seçimine biraz daha fazla önem vereceğimiz bir sene olacak. Geçtiğimiz iki sene pasif ve endeks odaklı yatırımların oldukça güçlü performans gösterdiklerini takip etmiştik. iki bin yirmi üç senesine baktığımızda S and P beş yüz yüzde yirmi dört yükseldi. iki bin yirmi dörtte yüzde yirmi üç yükseldi. Nasdaq'a baktığımızda geçtiğimiz iki sene toplam yüzde doksan iki yükseliş vardı. Dolayısıyla bu aslında E T F yatırımcıları ve pasif yatırımcılar için çok iyi bir haberdi. Endeksler çok güçlü performans gösterdiler ve, e, bunu da genellikle düşük bir volatiliteyle yaptılar ama önümüzdeki sene biraz daha volatilitenin arttığı ve bize göre bu, e, getirilerin sağlanmayacağı, e, bir sene olacak iki bin yirmi beş senesi. Bundan ne kastediyoruz dersek, öncelikle biz Ocak ayında bir geri çekilme bekliyoruz. Dolayısıyla beğendiğimiz hisseler grubunda da defansif ağırlığımızı arttırıyoruz. Burada sene içerisinde bir veya iki tane sert, e, düzeltme, e, olasılığına karşılık, e, biraz daha dikkatliyiz. Şimdi bu düzeltme neden gelecek dersek, öncelikle Trump ve Trump'ın yaratacağı çalkantı. Trump hükümetinin başa gelmesiyle beraber ülke içinde politik ve uluslararası anlamda da jeopolitik gerilimin bir miktar artmaya başlayacağını, e, düşünüyoruz ve bunun da hisse senetlerinin risk primini arttıracağını düşünüyoruz ki bu hafta Trump'ın Mar-a-Lago'daki basın toplantısında bunun ilk sinyallerini aldık. Burada Gulf of Mexico'nun Gulf of America gibi bir isim değişikliğine gitmesine yönelik çıkışı, Kanada'nın Amerika'nın eyaleti, e, olması konusunda biraz daha ekonomik güç kullanacağı gibi ve Panama Kanalı'na yönelik yorumları, bunların hepsi biraz aslında belirsizlikleri ve politik endişeleri arttıran konulardı. Trump'ın yanı sıra, e, bu ayın sonlarına doğru dördüncü çeyrek teknoloji bilançoları gelmeye başlayacak. Banka bilançolarını almaya başlayacağız Amerika'da. Genel anlamda baktığımızda bilançolara yönelik beklentiler son derece optimist. yüzde on bir üzerinde bir kar büyümesi bekleniyor senelik bazda ki biz bunun biraz daha yüzde yedi sekiz bandında olabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla burada biraz hayal kırıklığı, e, olasılığı var. Eğer ki beklentiler önümüzdeki bir iki hafta içinde, e, biraz daha aşağıya çekilmezse. Diğer taraftan enflasyona baktığımızda enflasyon beklentilerinde bir kıpırdanma görüyoruz. Tahvil faizlerinde yükseliş görüyoruz ki Bu artık yavaş yavaş hisse senetlerini rahatsız edecek seviyelere doğru yaklaşıyor. dört altmışlı seviyeler kırılıyor on yıllıklarda. Burada bu hafta içerisindeki otuz dokuz milyarlık on yıllık tahvil ihracına baktığımızda da bize göre oldukça zayıf ve kötü bir görüntü vardı ki faiz dört altmış sekiz ile iki bin yediden bu yana en yüksek seviyede oluştu. Burada özellikle yabancı talebinin çok zayıf kalması ve yüzde yetmişlerden yüzde altmış bire düşmesi bizce olumsuz başka bir noktaydı. Dolayısıyla biz de biraz daha senenin geneline baktığımızda özellikle uzun vadede Amerikan tahvillerinde on yıllıklarda, otuz yıllıklarda yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini düşünüyoruz. on yıllıklarda yüzde beşin üzerine geçebileceğini düşünüyoruz ki bu hisse senetleri için pek iyi bir haber değil. Bunun haricinde de risklerin arttığı bir ortamda hisse endekslerin değerlemelerine baktığımızda tarihsel olarak pahalı seviyeler buluyoruz. Bu da tabii ki kırılganlıkları arttıran başka bir faktör. Ama olası düzeltmeler sonrasında biz tekrar fırsatların ortaya çıkmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla çok karamsar bakış açısıyla elimizdeki bütün hisseleri satmak veya çok olumsuz bir duruşa geçmek değil, önümüzdeki sene de biraz daha düşüşleri değerlendirmek, seçilmiş hisselerde değerlendirmek bize göre mantıklı bir strateji olacak. Burada Amerika ekonomisinin güçlü kaldığını, yüksek faizlere rağmen dirençli kaldığını ve seküler büyüme temalarının da devam ettiğini unutmamak gerekiyor. Biraz daha piyasaları destekleyebilecek faktörlere bakarsak da öncelikle yine Trump var. Trump'ın büyümeyi önceleyen politikaları, özellikle fiscal tarafta yaratacağı genişleme ve bunun genel ekonomiye ve şirket karlarına olumlu katkısı var. Burada tabii ki vergi indirimleri var. Yapay zeka, bulut bilişim, veri analitiği, kuantum bilgisayarlar veya kuantum bilişim, otonom sürüş gibi Amerika'da çok fazla seküler büyüme trendi var. Dolayısıyla bu seküler büyüme trendlerinin devam etmesi spekülatif beklentileri de sürdürecektir. Bu da e, olumlu bir gelişme. Özellikle doğru hisseler seçildiği zaman. Bahsettiğimiz gibi ekonominin güçlü performansı. Burada tabii ki Amerikan tüketicisinin önemli bir payı var. Amerikan tüketicisi hala tüketmeye devam ediyor. Finansal sağlıkları güçlü. Ekonomiye olan güvenin yüksek kaldığını görüyoruz. Artı servet etkisiyle, yani hisse ve konut piyasasının da sağlıklı kalmasıyla beraber Amerikan ekonomisi, Amerikan tüketicisinin tüketmeye devam ettiğini görüyoruz. Bu da ekonomiyi destekleyen en önemli dinamolardan bir tanesi. Bunun üzerine bir de para politikasının her ne kadar çok gevşeme eğiliminde olmasa da eskisi kadar sıkı olmaması bizce hisse senetlerini destekleyen bir faktör. Şimdi biraz da tarihsel olarak baktığımız zaman biraz önce bahsettiğimiz gibi iki sene üst üste çok güçlü performanslar gördük.
S and P'de yüzde yirmi üzerinde artı performans takip ettik. Buna benzer hangi dönemler yaşanmış diye bakarsak aslında dört tane dönem görüyoruz. Bu dört dönemin üçü bin dokuz yüz doksanların sonu. Dolayısıyla biraz daha bu dot-com bubble'ının, internet, e, balonunun şişmeye başladığı, e, dönemler ama aynı zamanda da yıkıcı bir dönüşümün geldiği, yenilikçi bir, e, teknolojinin ortaya çıktığı dönemler ki biraz önce bahsettiğimiz gibi yapay zeka ile beraber şu anda da öyle bir dönemin içinde olabiliriz Amerika'da. Üç dönem bu zamana denk geliyor. Diğer dönem ise bin dokuz yüz elliler, e, bin dokuz yüz kırk dokuz elli altı arasındaki boğa piyasasında iki sene üst üste artıda kapatıyor endeks yüzde yirmi üzerinde. Dönemlerin dördünde de üçüncü senede de artı bir performans var. Yani tabii ki bu tarihsel olarak verilmiş bir istatistik. Bu sene böyle olacak diye bir kural yok ama dediğimiz gibi geçmişte de ne olup bittiğine bakmakta fayda var. Dolayısıyla net net baktığımızda bu sene risklerin ağır bastığı ama, e, seçilmiş hisse ve sektörlerde de fırsatların devam ettiği bir, e, döneme giriyoruz. E, burada ne yapabiliriz dersek bizim görüşümüz temkinli optimizm. Yani portföylerde biraz daha barbell stratejisi olarak adlandırdığımız defansif alanları, e, ve aynı zamanda dikkatli olacağımız ofansif alanları yüksek, e, seviyelerde tutmak, biraz daha döngüsel tarafı düşük seviyelere çekmeye yönelik bir stratejimiz var. Bunun da ne olduğunu şimdi, e, birazdan kısaca değineceğiz hisseler üzerinden. Şimdi ofansif taraf dedik. Biraz önce söylediğimiz gibi Amerika'da ciddi seküler büyüme hikayeleri var. Bunların, e, yakalanması gerekiyor. Dolayısıyla burada biraz ofansifiz ama dikkatliyiz. Spekülatif isimlere kaçmak yerine biraz daha mega cap teknoloji tarafına ağırlığımız yüksek. Mega cap teknoloji dediğimizde de tabii ki aklımıza gelen harika yedili. Dolayısıyla örnek olarak yapay zeka tarafında biz Palantir gibi daha spekülatif isimlerden Nvidia gibi hala bu rüzgarı tetikleyen ve bu rüzgarla beraber hareket eden ve bunu da satış ve kar rakamlarına yansıtan şirketlerde olmayı tercih ediyoruz. Özellikle iki bin yirmi beş senesi için. Ee, şimdi harika yedili dediğimiz zaman bu hisselerin giderek daha defansif bir karaktere büründüğünü düşünüyoruz. Genel olarak baktığımızda, e, bu şirketlerin güçlü bilançoları, güçlü nakit akımları, daha öngörülebilir kar patikaları, e, faaliyet gösterdikleri alanları domine etmeleri, özellikle ürünlerinin ve platformlarının bu alanlarda ciddi bir ayak izinin olması ve giderek günlük hayatımıza daha fazla yer tutmaları, bunların hepsi aslında bu şirketlerin büyüme odaklı olsalar da daha defansif bir karaktere büründüğünü, e, gösteriyor. Dolayısıyla biz de burada, e, ağırlığımızı yüksek tutuyoruz ve nitekim yirmi hisseye baktığımız zaman portföyümüzdeki en yüksek ağırlığa sahip iki hisse e, Alphabet ve Nvidia bu sene için. E, burada şunu da göz ardı etmemek lazım. Büyümenin giderek yavaşladığı, para politikasının e, riskli varlıkların arkasındaki etkisinin veya rüzgarının yavaşlamaya başladığı bir dönemde tahvil faizlerinin de biraz önce bahsettiğimiz gibi yüksek bütçe açıkları ve zayıflayan tahvil talebiyle beraber yukarı doğru gitmeye başladığı bir ortamda büyümenin yavaşladığını görebiliriz. Her ne kadar Trump burada ciddi bir, e, büyümeye destek olacak, e, politikalar politikalarını sürdürse de ve büyümenin yavaşladığı bir ortamda seküler büyüyebilen, ekonominin bu trendinden daha az etkilenen şirketlerin değerleme çarpanlarının açılacağını düşünüyoruz. Bu da aslında biraz önce bahsettiğimiz hisselerde, Nvidia gibi, Google gibi, Amazon gibi hisselerde, e, biraz daha birim başına yapılan kâra daha fazla, daha yüksek bir değer ödenmesine, e, neden olabilir. Aslında kâr çarpanlarının açılmasından, e, kastettiğimiz dinamik de bu. Defansif tarafa baktığımızda, e, biz iki bin yirmi dörtte, e, sağlık sektörünün çok geride kaldığını görüyoruz. Burada hisseler bazında büyüme profillerine göre cazip değerlemelere gerilemiş hisseleri görüyoruz. Çok fazla değer hissesinin olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki buradaki depresif değerlemelerin arkasındaki en önemli faktör Trump. Trump'ın sağlık sektörüne, e, yönelik sübvansiyon ve destekleri azaltma eğiliminde olması. Burada Sağlık Bakanlığı için herhangi bir tıp eğitimi olmayan ve çok fazla, e, conspiracy theory dediğimiz bilimsel bazı olmayan söylentiler üzerinden hareket eden Robert Kennedy'yi aday göstermesi. E, bu tabii kaygıları arttıran bir faktör. Çünkü daha önce Kennedy'nin sigorta ve ilaç şirketlerine yönelik olumsuz tavrını biliyoruz. E, şirketlerin reklam yapmalarını yasaklamak istiyor. F D A ile şirket, ilaç şirketlerinin maddi bağını, e, koparmak ve kurum bütçesini azaltmak istiyor. Dolayısıyla yani birçok belirsizlik sağlık sektöründeki hemen hemen her hisse senedi üzerinde ciddi şekilde etkili oldu ve burada değerlemelerin depresif seviyelere doğru gerilediğini görüyoruz. E, şimdi tabii ki o yüzden de yeni seneyle beraber biz, e, yaklaşık üç tane, e, sağlık hissesini beğendiğimiz hisseler listesine ekledik. Bunlar Novo Nordisk, H C A ve C V S Health. Diğer eklediğimiz hisseleri de, e, kısaca sayalım. Coca-Cola, Alphabet, Block ve Riot Platforms şirketlerini beğendiğimiz yirmi hisse arasına aldık. Şimdi burada çok kısaca bu, e, hisselerden bahsedersek, e, sağlık hisseleriyle başlayalım. Biraz önce bahsettiğimiz gibi, e, Trump kabinesinin hükümet harcamalarını kısma noktasında sağlık sektörüne ciddi şekilde odaklanmaları ve pahalı hale gelen, ki yani hale gelen demeyelim, çok uzun süredir Amerika'da sağlık sistemi oldukça e, pahalı. Bunu düzeltmeye yönelmeleri ki bize göre çok zor, e, Trump hükümetinin böyle bir şey yapmaları. Hemen hemen bütün sektörlerde sigorta, hastaneler, ilaç, biyoteknoloji hepsinde değerlemelerin ciddi şekilde daralmasına neden oldu. Şimdi öncelikle bu üç hisseye bakarsak Novo Nordisk'te başlayalım. Biz aslında obezite ilaçlarını son dönemde sağlık sektörü içerisindeki en önemli seküler büyüme trendi olarak görüyorduk. Bundan dolayı da Eli Lilly hissesini önümüzdeki geçtiğimiz sene sürekli olarak beğendiğimiz hisseler arasında tuttuk ve halen bu hisseyi beğensek de son dönemde şirketin en önemli rakibi olan Novo Nordisk'te çok ciddi düşüşler yaşandı ve değerlemelere baktığımız zaman da biz Novo Nordisk'i listeye eklemeyi tercih ettik. Tabii ki burada Trump'ın politikaları aslında şirketin önünden esen bir rüzgar ki Danimarka'ya da gümrük vergileri getirebileceğine yönelik yorumlar yaptı Trump bu hafta içerisinde. Ama Novo Nordisk'e baktığımızda özellikle yeni nesil obezite ilacı buraya çok ciddi umutlar bağlamıştı. Buna yönelik çalışmanın kötü gelmemesi ama beklenen kadar iyi olmaması e, yatırımcılarda e, ciddi bir e, olumsuz algıya sebep oldu. Burada şu unutulmamalı, obezite ilaçları tarafında tabii ki bu iki şirket Novo Nordisk ve Eli Lilly önde gidiyor. Ama arkasından gelen Merck, Roche, Viking, Viking Therapeutics gibi çok fazla şirket var. Dolayısıyla bu şirketler de yeni terapilerle pazara girmeye çalışıyorlar ama biz burada muhtemelen bir tane ciddi kazanan, yani winner takes all dediğimiz e, tüketicilerin eğimli, eğilimlerinin biraz daha böyle efektif ve güvenli kilo kaybına yol açan ilaçlara yöneleceğini ve birincinin açık ara ön planda olabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla da e, bu rekabet avantajını kimin yakalayabileceğine dair söylentiler sektörde ve hisselerde çok ciddi hareketlere neden oluyor. Novo'da gördüğümüz hareket gibi. Şimdi burada tabii ki Kennedy'nin adaylığının da önemli bir etkisi var. Çünkü Kennedy pahalı ilaçları fiyatlarını aşağıya çekmeye çalışıyor ve burada da tabii ki bu şirketlerde sigorta kapsamını alıp yaygınlaştırmaya çalışıyorlar obezite ilaçlarını. Bu sürecin gecikmesi genel sektör için olumsuz bir dinamik. Dolayısıyla obezite ilaçları üzerinde bir baskı vardı. Novo Nordisk'in son açıklamaları da ciddi şekilde hisseyi aşağı çekti ve neredeyse düşük yirmilerde yirmi üç civarında bir ileri fiyat kazanç çarpanıyla işlem görüyor. Ama biz yatırılmış sermaye getirisine, nakit akış verimine, net kar marjına baktığımızda ve önümüzdeki üç sene satış büyüme beklentisine baktığımızda Novo'nun şu an bu seviyelerde son derece makul değerlemelerle işlem gördüğünü düşünüyoruz. Ayrıca önümüzdeki dönemde Novo'nun ilaçlarına yönelik kalp ve böbrek hastalıklarının önlenmesi, e, veya işte Alzheimer gibi hastalıkların önlenmesi anlamında bu ilaçların, bu terapilerin yardımcı olabileceğine yönelik, e, başvuruları var. Bunların da kabul edilmesi durumunda, e, tabii ki hissede yukarı yönlü bir hareket görebileceğimizi düşünüyoruz. Dolayısıyla aslında makul değerlemeler bazlı Novo'yu beğendiğimiz hisseler arasına aldık. Bir diğeri C V S. E, C V S dev entegre bir sağlık şirketi. Am-, Amerika'nın en büyük eczane zinciri. Sadece eczane de diyemeyiz aslında. Buradaki temel faaliyet alanı yazılan reçetelerin işlenmesi, ilaçların temin edilmesi ve bunun yanında temel gıda ve ihtiyaç malzemelerinin satılması, e, yaşlı bakım hizmetleri, sigorta hizmetleri, P B M operasyonu gibi dev bir, e, şirket haline dönüştü. Sağlık hizmet şirketi haline dönüştü C V S ama son senelerde istenen büyümeyi sağlayamadı. Bunun üzerine bir de Trump'ın ilaç sektöründe aracıları ortadan kaldıracağına yönelik yorumları, ki bu direkt P B M sektörüne yönelik bir tehdit ki Caremark C V S'in, e, en yüksek gelir elde ettiği alanlardan bir tanesi ve, e, Amazon'un da perakende operasyonlarını da rekabeti arttırması, bunların hepsi C V S üzerinde ciddi bir, e, baskıya neden oldu. Ama baktığımız zaman biz neredeyse şirketin yüzde altıya yaklaşan temettüsü, yedi civarındaki fiyat kazanç çarpanı son derece ucuz bir değerlemeye işaret ediyor ki nakit akımlarına baktığınızda da biz her ne kadar şir-, şirket alımları dolayısıyla bir miktar borçlu olsa da biz temettü verimini sürdürebileceğini, e, düşünüyoruz. E, dolayısıyla net net baktığımızda C V S üzerindeki fiyatlanan kötümser beklentiler bize göre biraz aşırıya kaçmış durumda. Trump'ın da bu kadar fazla sağlık sektörünün üzerine gideceğini ve burada disruption dediğimiz engellemelere sebep olacağını çok düşünmüyoruz. Dolayısıyla da bir değer hissesi olarak C V S'i de dahil ettik beğendiğimiz hisselere. Bir diğeri H C A'ydi. H C A de Amerika'nın en büyük hastane zinciri. Toplam yüz seksen yedi hastanesi ve iki bin dört yüz klinik, servis ve cerrahi merkezine sahip dev bir yapı. Burada geçtiğimiz senelerde işçilik maliyetlerindeki artıştan dolayı bir miktar baskı altında kalmıştı. Çünkü en önemli maliyetlerinden bir tanesi hastanelerin. Ee, ama son dönemde marjlarda yaşanan toparlanma ile beraber ve büyümenin de toparlanması ile beraber aslında iki bin yirmi dört senesinde iyi bir başlangıç yaptı H C A. Ama sonrasında Trump'ın özellikle Medicare, Medicaid gibi kamu sigortaları programlarında yapmayı düşündüğü değişiklikler, Obamacare ile beraber artan sigorta desteklerinin azalması, dolayısıyla da sigortalı nüfusun, e, azalacağı beklentileri H C A üzerinde ciddi bir baskı kurdu.
Ee, burada da düşük çift haneli fiyat kazanç çarpanları, baktığımızda asetlerde ciddi bir değer, yani bize göre iyi bir değer hissesi haline gelmiş durumda son satışlar sonrasında biraz depresif seviyelerde seyrediyor. Dolayısıyla H C A'yı de beğendiğimiz hisseler arasında aldık. Şimdi büyüme tarafına baktığımızda Alphabet ve Nvidia dedik. En yüksek paya sahip olan iki şirket. Alphabet'le Google'la alakalı söyleyebileceğimiz, e, şeyler son dönemde iki konu şirketi birazcık, e, zorladı. Bunlardan bir tanesi antitrust davası, bir diğeri de yapay zeka tarafından gelen, e, rekabet. E, şimdi son dönemde OpenAI gibi, Perplexity gibi birçok, e, yapay zeka platformu Google'ın yaptığı şeyi biraz daha efektif bir şekilde yapmaya çalışıyor arama motoru tarafında ama, e, son bilançoya baktığımızda, gelirlere baktığımızda, trendlere baktığımızda biz henüz arama motoru tarafında Google'ın bir market pazar payı kaybetmediğini görüyoruz. Dolayısıyla bu taraftaki endişeler kısmen haklı olabilir ama Google'ın da rekabetçi üstünlüğü bize göre çok, e, arka plana atılıyor ve yeterince anlaşılmıyor. E, burada şundan da bahsetmek gerekiyor. Google bir dönem Google Brain ve DeepMind'ı bir araya getirince DeepMind'i alması sonrasında, e, Elon Musk'ın hatta böyle bir açıklaması vardı. E, yapay zeka tarafında dünyadaki yeteneklerin yüzde yetmişini bünyesine toplamış olabileceğini söylüyordu. Belki daha fazlasını ve dolayısıyla da Sam Altman'la bir araya gelerek OpenAI'yı kurdu. Yani buradaki tetikleyicilerden bir tanesi Google'ın bu alanda çok ileri gitmiş olmasıydı. Dolayısıyla biz yapay zeka tarafında Google'ın henüz kaslarını yeterince göstermediğini düşünüyoruz. Kabiliyetlerini, kapabilitelerini, e, ve, e, önümüzdeki dönemde geçtiğimiz haftalarda izlediğimiz gibi kuantum çip gibi yenilikleri de ortaya koyabileceğini, otonom sürüşte ve birçok alanda ön plana gelebileceğini düşünüyoruz. Antitrust davası ile ilgili bu tabii ki haklı bir kaygı ama Trump hükümetiyle beraber bu alanda birazcık daha, biraz daha hükümetin politikalarının daha rahatlayabileceğini düşünüyoruz ve Google'ın rekabetçi avantajına zarar verecek bir adımın atılmayacağını düşünüyoruz açıkçası. Nitekim Trump'ın da aslında bu yönde Google'la spesifik, e, yorumları vardı. E, dolayısıyla bu süreç muhtemelen uzayıp gidecek bir süreç, birkaç sene sürecek bir süreç ve belki Chrome'un ayrılması gibi ufak tefek ama şirketin genel arama motoru gelirlerine ve bu alandaki dominansına zarar vermeyecek bir şekilde sonuçlanmasını bekliyoruz. Dolayısıyla net net baktığımızda harika yedili arasında büyüme profiline göre en ucuz seviyelerde işlem gören hisse Google ve biz Google'da saklı bir değerinde olduğunu düşünüyoruz. O yüzden Google'ı beğendiğimiz hisseler arasında alabiliyoruz ve geldik Nvidia'ya. Nvidia bizim çok uzun süredir yaklaşık belki ilk raporumuzu herhalde yedi sekiz sene önce yazmıştık. altmış milyar dolarken piyasa değeri en beğendiğimiz şirket olmaya devam ediyor. Bu sene de devam edecek. Zaten en yüksek ağırlık verdiğimiz iki hisseden bir tanesi.
Ee, biz hala yapay zeka tarafındaki altyapı yatırımlarının devam etmesinin en büyük kazancının Nvidia'da olacağını, e, düşünüyoruz. Burada beğendiğimiz bir şey şirketin inovasyonu çalışma kültürüne ve D N A'sına yerleştirmiş olması. E, tabii ki burada Jensen Huang gibi bir vizyoner ve kredibilitesi çok yüksek bir liderin başta olmasının önemli bir etkisi var ve iş modeli etrafında da ciddi bir koruma kalkanı var. E, yapay zeka yatırımları neredeyse bir buçuk senedir çok hızlı bir şekilde devam ediyor ve burada şirket hala yüzde doksana yakın bir pazar payını koruyabiliyor. Yüksek marjlarla koruyabiliyor. Marjlarını açarak koruyabiliyor. Dolayısıyla ve elde ettiği gelirleri de yeni ürünlerle yeniliklerini devam ettirerek kullanıyor ki Blackwell platformu da bu yeniliklerin en önemlisi. Önümüzdeki sene de Rubin platformu gelecek. Dolayısıyla baktığımızda şirkete yönelik büyüme ivmesi tabii ki bu hızla devam etmese bile bize göre sağlıklı bir hızla devam edecek ve şu an değerlemeler bu büyümeyi tam olarak yansıtmıyor. Daha önce yaptığımız Nvidia bilançosu sonrasındaki yorumlarda da hissenin yüz doksan seviyelerinin yüz doksan beş seviyelerine doğru tırmanabileceğine yönelik bir yorumumuz olmuştu. Bu yöndeki görüşümüz de devam ediyor. Vegas'ta yapılan Consumer Electronics Show'da da Nvidia yine yenilikleri açıklamaya devam etti. Otonom sürüşlerden, robotlardan, P C'lerden, yani burada gördüğümüz eğilim biraz daha şirket satışlarını veri merkezi odaklı olmaktan çıkarıp genele yaymayı hedefliyor ki bize göre çok makul, mantıklı bir strateji. Şimdi büyüme odaklı hisselerde iki tane hissemiz kaldı. Block ve Riot. Bunları aslında almamızın ana sebebi Trump hükümeti ve kripto para piyasası. Trump'ın ve etrafındakilerin, hükümettekilerin kripto paraya çok olumlu bakması ve bu yöndeki regülasyonları aşağıya çekme çabaları. Dolayısıyla biz her ne kadar Bitcoin'e dair bir tahminimiz bulunmasa da ve kripto para piyasalarını değerlemekte zorlansak, dolayısıyla da yatırım ekosistemimizin içine almasak da kripto para tarafındaki yükselişin devam edebileceğini düşünüyoruz. Bunun da etkileyeceği iki tane hisse, değer gördüğümüz iki hisse var. Bunlardan Block aslında Trump etkisinin hissedildiği iki sektörün kesişiminde yer alıyor. Bir tanesi finansallar, bir tanesi kripto paralar. Daha önce Block aslında Square olarak kuruluyor. Twitter'ın da kurucusu olan Jack Dorsey tarafından kuruluyor. Buradaki temel amaç ödeme sistemlerini daha verimli hale getirmek ve yaygınlaştırmak. Ama sonrasında, yani burada aslında Visa ve Mastercard'a rakip olarak kurulan bir platform ve bu gibi devlerle çalışmakta zorlanan ufak ve orta ölçekli işletmelere mobil cihazlar üzerinden ödeme sistemlerini hızlı bir şekilde gerçekleştirmelerine yardımcı oluyor. Ama sonrasında tabii ki faaliyetleri hızlı bir şekilde genişliyor.
Yani bu kullanıcılar arasında e, para transferleri, menkul kıymet ve kripto para alımı, ticari kredi hizmeti, banka kartı, mobil cüzdanlar vesaire gibi neredeyse mini bir dijital banka haline gelmiş durumda Block. Dolayısıyla bu tabii ki pandemi döneminde bu tarz PayPal gibi, Block gibi platformlar çok hızlı büyüdüler. Sonrasında bir miktar talepte düşüş olsa da biz hala bu alanın seküler bir büyüme hikayesi olduğuna inanıyoruz ve büyümeye devam edeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla da temel anlamda baktığımızda da değerlemelerini makul görüyoruz. Büyüme profilini cazip görüyoruz. Bunların hepsinin üzerine iki tane de temanın şirketi arkasına ittiriyor olması bize göre pozitif. Dolayısıyla Block şirketini de beğendiğimiz hisseler arasına aldık. Son olarak Riot Platforms'a değineceğiz. Riot hakkında detaylı bir e, raporumuz da yayınlandı. Riot aslında bir miktar spekülatif gibi görünse de, çünkü bir Bitcoin madencisi, ama biz altında enteresan bir değerini yattığını düşünüyoruz. Çünkü Bitcoin madenciliği için geliştirdiği ucuz enerji kullanan tesisler aslında veri merkezleri için ve yapay zeka e, uygulamaları için çok cazip. Dolayısıyla e, Bitcoin'in yarılanmasından sonra da Bitcoin üretmek yerine tesislerini veri merkezlerine kiraya veren şirketlerin ciddi bir getiri elde ettiklerini görüyoruz. Burada da Amerika'da e, faaliyet gösteren en büyük Bitcoin madencisi Riot e, ve hem hash oranını giderek yukarı doğru çekiyor ki sanıyoruz bu çeyrekte otuzun üzerine çıkardı ki altmışlara çıkarmayı hedefliyor iki bin yirmi altı ile beraber ve enerji kapasitesi anlamında da bir gigawatt seviyesindeki kapasiteyi iki gigawatt'a e, arttırmayı hedefliyor. Burada tabii beğenmediğimiz noktalar var. E, yönetimi beğenmiyoruz açıkçası. Yöneticilerin hissedarları hep arka plana atması, karlılığı geri plana atması, kendilerine çok yüksek hisse bazlı maaşlar ödemesi, verimli olmayan şirket alımları, işte Bitfarms'ta e, hasmane bir alım girişimine girdiler. Bizce ciddi şekilde odaklarını kaybettiler ve yeni varlık alımları için de sürekli hisse satışına gitmeleri bizce olumsuz dinamikler ama burada son dönemde kredi, kredibilitesi çok yüksek bir hedge fon, Starboard Value, aktivist bir hedge fon pozisyon aldı. Dolayısıyla Starboard maliyetleri kısarak, yönetim ödemelerine biraz çeki düzen vererek ve şirketin stratejisini biraz daha değiştirip veri merkezlerini kiralamaya yönelerek hissede ve şirkette ciddi bir değer ortaya çıkarabilir ki burada çok benzer anlaşmaların son dönemde yapıldığını görüyoruz. CoreWeave, Core Scientific anlaşması gibi. Birazcık incelediğimizde bu anlaşmayı baz alırsak Riot'ın tahmini dört yüz milyon dolara yakın veya üç yüz milyon dolar diyelim konservatif olarak bir miktar capex yatırımı da yapacağını düşünürsek bir kiralama geliri elde edebileceğini düşünüyoruz ki bu hissenin, şirketin çok hızlı şekilde net nakit akımına ve kâra geçmesi demek oluyor. Dolayısıyla biraz spekülatif ama biz burada bir değer görüyoruz ve en kötü ihtimal şirketin Bitcoin üretmeye devam etmesi durumunda dahi yukarı yönlü bir potansiyelin yaşanabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla kripto para tarafında pozisyon almak isteyen, biraz da spekülatif iştahı yüksek olan yatırımcılar için de şirketin değerlendirilebileceğini düşünüyoruz. Bu haftalık bizden bu kadar diyelim. Önümüzdeki dönemde tekrar görüşmek üzere.